Yapıyor 10.45 civarında. Buna itfaiye, sağlık ekipleri ve diğer mesai arkadaşlarımız müdahale ederken 200 metre geride başka bir otobüs kaza yapıyor. 200 metre geride başka bir otobüs kaza yapan başka bir otobüs kayarak ekiplerimize ve yaralılara çarpıyor. İlk belirlemelere göre 15 tane maalesef vefat eden vatandaşımız var. Bunların içerisinde 3 tanesi itfaiye görevlisi, 2 tanesi sağlık görevlisi, 2 tane de gazeteci arkadaşımız var. Şu an müdahaleler devam ediyor. Yaralılar hastanelere sevk edildi. Vefat eden hemşehrilerimizi şu an naklediyoruz. Emniyet ve savcılık, itfaiye görevlerini yapıyorlar. Ben vefat eden hemşehrilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun.
Ama ancak aldım.